Evet, herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Yeni bir günde yeni bir EYT bülteni videosuyla karşınızdayız. Bugün yine önemli haberlerimiz var. Bu haberleri sizlere anlatıp üzerine konuşacağız. Bu haberlerle ilgili dikkat edilmesi gereken, EYT'lilerin dikkat etmesi gereken bir detay var. O detayı inceleyeceğiz değerli izleyenler. Videolarımızı hafta içi her gün EYT bülteni olarak önemli EYT haberlerini derlediğimiz videolar şeklinde hafta içi her gün sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Bunların dışında da EYT ve EYT dışındaki bütün videoları, Türkiye'deki, dünyadaki siyasi önemli gündem haberlerini bu kanalda sizlerle buluşturuyoruz değerli izleyenler. Şimdi Gönül Boran Özüpak, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak bir takım tweetler attı EYT konusuyla alakalı ve öncesinde, yani EYT'de yaşanabilecek problemlerle alakalı yorumlarda bulundu ve bunlar önemli yorumlar. Bunlardan bir tanesi 23 yıldır yaşanan adaletsizlik formül üretilerek değil, 99 öncesi haklarımızın tamamının iadesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında gündeme alınıp bir an evvel çözüme ulaştırılmalıdır. Sabır ve tahammülümüz kalmadı. Getirin yasayı, bitirin çileyi şeklinde konuşmuş. Ve tabi buradan işaret ettiği konu, biliyorsunuz bakanın bir açıklaması vardı. Artık bunu her yerde görmüşsünüzdür. Görmeyenler için Aralık ayında EYT konusunu ele alacaklarını söylemişlerdi ama Ekim'de açılacak meclis. Şu anda EYT kitlesi de Ekim'de bu konunun ele alınmasıyla alakalı baskı yapıyor. Biz de zaten yayınlarımızda sürekli olarak söylüyoruz. Çünkü Ekim'den sonraki sürecin riskli olabileceğinin altını çiziyoruz. Başka bir tweetinde ise şunu söyledi Gönül Boran Özüpak. Emeklilikte yaşa takılanların derdi de çözümü de çok nettir dedi. Aylarca üzerinde çalışmaya, dosyalar açmaya, araştırma komisyonları kurmaya hiç gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. 99 öncesi haklarımız neyse eksiksiz bir şekilde talep ediyoruz. Yani Gönül Boran Özüpak'ın söylemleri tabii bunlar. Hiç bu kadar üzerinde uğraşmayın, komisyon kurmayın. Bu kadar da konuşulacak, görüşülecek bir konu da yok. Amerika'yı da yeniden keşfetmiyoruz. Bu EYT ile alakalı yapılacak olan çok basit bir şey var. 99 öncesi hakların iade edilmesi. Tabii Gönül Hanım'ın söylediği doğru. Normal şartlarda üzerinde düşünülecek, ayrıntılı çalışılabilecek bir konu değil. Çünkü 99 öncesi hakların teslim edilmesi gerekiyor. Ve buradan da çözüme kavuşturulması gerekiyor. Ama üzerinde bu kadar çalışılıyorsa akıllara tabii ister istemez bir formül mü geliyor, formül mü olacak sorusu geliyor. Bu da tabii EYT'li vatandaşların doğal olarak sorduğu sorulardan bir tanesi. Bakanın tek bir formülümüz var dediğini, bu formülün detayını açıklamadığını da biliyoruz. Şimdi Ömer Fethi Gürer EYT konusuyla alakalı sık sık açıklamalar yapan bir milletvekili, CHP Niğde milletvekili. O da EYT konusuyla alakalı bir takım tweetler attı ve dedi ki gün prim tamam, yaşa takılanların çilesi bitmelidir dedi. Emeklilikte yaşa takılanlar için iktidar laf değil icraat yapmalıdır. Ekim'de EYT bitmeli. Bakın bu konuda biz yayınlarımızda sürekli olarak söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Ekim önemli bir tarih. Ekim'den sonra Kasım, Aralık derken 2 aylık bir süreç var ve Aralık'ta bu konu ele alınırsa yeni yıl itibariyle seçim havasına girileceği için ister istemez EYT'lilerin aklı karışıyor. Ama Aralık'ta ele alınıp Ocak ayında çözülecekse, yani Şubat'ta artık maaşlar bağlanmaya başlanacaksa bu başka bir konu. Buradaki bizim telaşımız ne? İnsan ister istemez hani ne kadar bu süreç uzar ve seçime yaklaşırsa insanlarda bir panik ister istemez oluşuyor. Çünkü acaba çözülmeyecek mi, oyalanıyor muyuz gibisinden düşüncelere kapılıyorlar. Çünkü siyasette ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Ortada bir mağduriyet var. Yarının bize ne getireceğini bilmiyoruz. Yani her şey olabilir. Türkiye'de yaşıyoruz. Bir anda bir söylem değişikliğiyle başka bir noktaya getirilebilir. Ama EYT kitlesi şu ana kadar gerçekten hiç olmadığı kadar umutlu durumda. Ama bu EYT'nin nasıl çıkacağını da açıkçası değerli izleyenler bilmiyoruz. Bu konuyu da üzerinde kafa yorarak anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz. Ama bu kadar uzun süre üzerinde duruluyorsa, komisyonlar yapılıyorsa demek ki üzerinde konuşulan bir detay var. Şimdi Türkiye Gazetesi yazarı İsa Karakaş EYT'lileri uyardı ve dedi ki kontrol edin dedi. EYT konusunda dikkat çeken bir yazı kaleme almış. Çalışanların emekliliğe hak kazanıp kazanamadıkları tespitinde birkaç kritere dikkat edildiğini söylemiş Karakaş. İlk işe giriş tarihiyle prim ödeme tarihine dikkat çekmiş. Yani işe girdiğiniz tarihle prim ödeme tarihine dikkat çekerek şunları demiş. Genel olarak çalışanların emekliliğe hak kazanıp kazanmadıklarının tespitinde sigortalılık süresi, prim ödeme gün sayısı ve yaş faktörüne bakılmaktadır. Uzun süredir emeklilik denilince akla ilk gelen ülke gündeminin ilk sırasında bulunan EYT'lilerin emeklilik düzenlemesidir. Emeklilikte yaşa takılanların çoğunluğu ise SSK'lılar yani 4-1A'lı sigortalıları oluşturmaktadır. Bu sigortalılarla ilgili bir uyarıda bulunuyor ve diyor ki SSK tarafından devralınan sandıklara tabi olarak ilk defa prim veya kesenek ödenmeye başlanan tarih sigortalılık süresinin başladığı tarih olarak dikkate alınmaktadır. SSK sigortalılarının, SGK 1A sigortalılarının ilk işe giriş tarihiyle primlerin ödenmeye başladığı tarih farklıysa prim ödenmeye başlanan tarih sigortalık süresinin başlangıcı olarak esas alınmaktadır. Yani ilk işe girdiğiniz tarihi değil de şöyle bir özet yapabiliriz. Siz SSK 4-1A sigortalısınız ve ilk işe girdiniz, bir tarih var önünüzde. O tarihin dışında da ileriki bir tarihte arada bir makas var. Sizin priminizin yatırıldığı bir tarih var. Bu esas alınıyor diyor. Yani ilk işe giriş tarihinizden ziyade burada İsa Karakaş'ın söylediği prim ödenmeye başlanan tarih sigortalık süresinin başlangıcı olarak Ele alınıyor diyor. Yani yıl doldurmak anlamında değil, sigortalılık işte bu konuşulan 5000 gün, 7000 gün, 9000 gün konuları var ya, oradaki konuyla alakalı bu prim sayısının detayının ilk priminizin yattığı tarihten itibaren ele alındığını söylüyor. Yani ilk işe giriş tarihinizin olmadığını söylüyor. Şimdi burayla ilgili şöyle bir uyarıda bulunuyor. Bu nedenle EYT'lilerin bu duruma dikkat etmeleri, EYT kanunu çıkmadan önce bir an evvel düzeltilmesi için yasal yollara başvurmaları lehlerine olacaktır. Sigortalıların birden fazla sigortalılık haline tabi hizmetlerin bulunması durumundaysa sigortalılık başlangıç tarihi en eski olanı sigortalılık süresinin başlangıcı olarak dikkate alınacaktır. Yine farklı sosyal güvenlik kanunlarına tabi hizmetlerin birleştirilmesi halinde birleştirilen hizmetin başlangıç tarihi sigortalılık süresinin başlangıcı olarak değerlendirilmektedir. Bazı hizmet borçlanmalarının kişinin sigortalılığının başlangıç tarihinden önceki süreler için borçlandırılması halinde sigortalılığın başlangıç tarihi borçlandırılan gün sayısı kadar geriye gidilmek suretiyle tespit edilmektedir. Bu durum askerlik borçlanmasında söz, doğum borçlanmasında söz konusu değildir. Netice itibariyle EYT kanunu çıkmadan özellikle 1998 ve 99 yıllarında ilk defa sigortalı girişi bulunan erkek EYT'lilerin bu durumlar müvacehesinde durumlarını gözden geçirmeleri lehlerine olacaktır. Benim buradan anladığım, sizin bir işe giriş tarihiniz var. Doğal olarak siz o işe giriş tarihinizden itibaren prim gününüzün başladığınızı esas alıyorsunuz. Ama priminiz ileriki bir tarihte yatırılmış ve böyle bir hata yapılmış. Bu hatayla ilgili sizin kontrol etmeniz gerektiğini, yarın öbür gün EYT ile ilgili bir düzenleme yapıldığı zaman ve prim sayınıza bakıldığı zaman, eğer ki böyle bir durum söz konusu olursa bu prim sayınızda eksik olmaması adına bunun dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. E-Devlet üzerinden bunların kontrollerini sağlamanızı, yani ben burada böyle yazılmış ama E-Devlet üzerinden bakmanız gerekiyor değerli izleyenler. Bu önemli bir ayrıntı. Tabii herkes de böyle olacak diye bir kaydı yok ama belki çoğu vatandaşın böyle bir gözden kaçırdığı bir detay vardır ve vatandaşlar bunu bilmiyordur. O yüzden bu detaya bakılması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi tabii bunların dışında EYT ile ilgili birçok haber gelmeye devam ediyor. Biz de bu haberleri sizlere gün boyunca aktarmaya, anlatmaya çalışıyoruz. Bu aralar, bu hafta açıkçası birazcık durgun geçiyor doğruyu söylemek gerekirse ve bir 15 günlük süreç kaldı meclisin açılmasına. 1 Ekim itibariyle artık EYT konusunda ben çok ciddi bir viraja girileceğini düşünüyorum. Çok ciddi baskılar oluşacağını düşünüyorum. Siyasilerin bu konuda yani muhalefetin özellikle vites yükseltmesini öngörüyorum. Tabii Remzi Özdemir vardı, ekonomist. Daha önce yapmış olduğu yorumlarda altın ve dolar yorumlarında öngörülerinin çıkmasından kaynaklı Önemli yorumları vardı ve o hani daha çok ekonomi alanında yorum yapsa da bu EYT konusuyla ilgili şunu söyledi. Dünkü yayında o vardı, izlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. İktidarın elinde iki tane silah var. Bunlardan bir tanesi EYT demişti. Eğer ben de dün şu yorumu yapmıştım. Eğer elindeki iki silahtan bir tanesi değerli izleyenler EYT ise EYT'yi sorunsuz bir şekilde çıkarmak durumunda. Çünkü siz seçim kazanabileceğinizi düşündüğünüz bir konuyu iki silahınızdan biri olarak ön plana getiriyorsunuz ve bu ön plana getirdiğiniz konuyu yarım yamalak çözerseniz, eksik çözerseniz bu sizin silahınız olmaktan çıkar, size karşı doğrultulan bir silah haline dönüşür. Bu da iktidarın işine yaramaz. Bu da EYT kitlesini hafife almaktır. Çünkü EYT kitlesi şu anda gerçekten istiyorsa iktidar partisini desteklesin, istiyorsa desteklemesin. Yani destekliyor bile olsa belki de bu konudan dolayı karşı durum alabilir. Ama burada tabii iktidarın nasıl bir pozisyon alacağı önemli. Burada EYT'lilerin ve muhalefetin bu çalışmanın detaylarını öğrenmesi, yani EYT'lilerin demek doğru değil, muhalefetin bu çalışmaların detaylarını öğrenmesi gerekiyor ki biz de bu detayları öğrenildikten sonra kamuoyuna sizlere paylaşalım, neler yaşadığımızı görelim. Evet, bugünlük anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarın yine görüşürüz değerli izleyenler. Hepinize güzel ve mutlu bir akşam diliyorum. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, katıl butonundan da bizlere üye olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.